Cem, geldin daha birkaç gün oldu.
Efendim?
Ne oldu? Kırıldı Oğuz. My Little Pony, My Little Puppy.
Evet, kırıldı.
<laughs> Puppy oldu.
Puppy Face'le gezdi bütün gün. Üzgün üzgün.
Gerçekten My Little Puppy oldu. Çok <laughs> müthiş benzetme gerçekten.
<laughs>
Evet, güzel oldu.
Böyle salladı suratı.
Evet.
Gezdi. Ne yapacağız?
Oğuz haklı.
Hı.
Ama ben sabah bunu anlamadım. Ben kızdığını düşündüm. Ve dün galada da söylemiştim. Hani düzeltmiştim, yanlış anlama. Hani kötü anlamda söylemedim demiştim. Ve sabah tekrar onu söyleyince sinirlendim. Çünkü bu arada şey söylemedim ama özlemek konusunda da böyle oldu. Ben özlediğimi 10 kere söyledim Oğuz'a. Hatta belki çok daha fazla. Sorduğu zaman da yine söyledim. Sonra telefonda konuşurken dün sanırım sorunca yanlış anlayıp hani başka bir şey söyledim. Diyor ki hani ben beni özledim diye sormuştum falan. Hani bazı şeyleri söylüyorum ama inanmıyor musun acaba? Yeterli mi gelmiyor bilmiyorum. Tekrar söyleyince ben biraz sinirleniyorum o zaman. Yani çünkü açıkladığımı düşünüyorum. Ben de diyorum ki hani benim sözüme o zaman inanmıyor mu, güvenmiyor mu gibi geliyor. O yüzden kızdığını düşündüm, sert tepki verdim. Bir de ben birazcık gerginim sanırım bu aralar, bilmiyorum.
Niye?
Bir sebebi yok aslında. Yani hani şöyle bir şey oldu o yüzden gerginim diyemem ama gerginim gibi. Hani bunu yansıtıyorum zaten. Oğuz da söylüyor. Gergin misin diyor.
Hı.
Ben gergin değilim diyordum ama gerginmişim. Yani bu çünkü gerçekten saçma tepkiler veriyorum. Birazcık yüksek tepkiler veriyorum bu aralar. O yüzden özür diledim. O yüzden barıştık.
Yani Nihle'nin döndükten sonra var mı farklı davrandığını düşünen?
Ben düşünmüyorum.
Oğuz'a, İlayda?
Yok Öykü Hanım, ben şöyle düşünüyorum. Nihle sadece, yani Oğuz aslında çok kırılmıştı ve ben bunun farkındaydım. Bugün Nihle ile konuşurken Nihle'ye de söyledim ama Nihle düşünemedi yani Oğuz'un kırılabileceğini. Çünkü hepsi üst üste geldi. İsteme olayı olacaktı. İşte annesi hani ön yargı yaptı, babasına benzettiğinden dolayı işte ondan sonra Oğuz hep evlilik konusu açıyor dedi ama Nihle bunu söylerken hani rahatsız olduğundan söylememiş. Ama Oğuz'un yerinde olsam ben hani çok kırılırdım. Oğuz'un da bu modunun düşüklüğünün sebebi buydu. Nihle'nin sadece değişmiş gibi görünmesi, Oğuz'un kırıldığını anlamadığı için anlayışlı davranmamasıydı.
Aslında kırıldığım asıl konu bu değildi.
Anne olayı değil mi?
Yok, hayır. Başka bugün
Yok, söyleyeceğiz şimdi, geleceğiz ama Görkem'in de bir yorumu var. Nihle'ye söylediğin <clears throat> önemliydi çünkü ondan sonra kalkıp gitti. Yani.
Yani ben Oğuz'la da zaten hep konuşuyoruz bu evlilik meselesi olsun, işte ailenin tam onayı olmaması olsun. O yüzden çok bozuldu zaten bazı şeyleri. Hep kafasına takan biri aslında. <clears throat> Oğuz burada hani şey çok duygusal gibi gözükmese de hani hiç düşünmüyor gibi gözükse de arka planda öyle değil. Çok kafasına takıyor, acaba nerede yanlış yaptım, programı düşünüyor yani programda mı bir hata yaptım ki ailesi böyle düşünüyor diye. Hep bunları sordu bana da işte bize de. Ben de Nihle'ye bunları söyledim hani git bir konuşsunlar gibi. Konuşmuşlar, daha da güzel olmuş. Umarım hallederler yani.
Yani çok böyle geçilecek bir konu değil hakikaten. Çünkü Oğuz çok yüksek. Yani cümleye Nihle'yle başlıyor, noktayı Nihle'yle koyuyor. Seninle nefes alıyor, seninle yatıyor, kalkıyor, uyuyor ve buradaki her anında Yaşadığı her anda sen varsın. Sen varsın ya da yoksun. Yani yokluğunda da seninle yaşadı. Şimdi böyle olunca tabii ki herhalde duygularınız aynı ağırlıkta değil. Ve bunu tarttığı zaman insan hisseder aslında. Belki böyle bir telaşa düşmüş olabilir.
Evet.
Ne diyorsun Oğuz?
Ya Öykü Hanım, şimdi benim aslında şöyle bir şey oldu. Bunların üst üste geldi. İşte Nihle geldiği zaman da şey konusu olmuştu. Oğuz'a neden bakmadı? Ondan sonra bazı mevzular yaşadık. Acaba ilgisini benden birazcık daha mı fazla çekti acaba dedim. İşte aile konusu olsun, bir şey olsun. Ondan sonra dün akşam kendi editlerini paylaştı. Benimle olan editini paylaşmadı. Bunların hepsi böyle birazcık üst üste üst üste bindi. Ondan sonra benim haber mevzusu var.
İnsan ister istemez böyle izlemeye çekiliyor değil mi?
Evet, ister istemez böyle hani bunların hepsi böyle üst üste geldiğince ister istemez ya ben çok kuruntu yapan bir insan değilim. Hani dediğiniz gibi Nihle söz konusu olduğu zaman da birazcık kuruntu yapmış olabilirim. Bu sabah da bir mevzu oldu kendi içimde. Bana yazdı, günaydın setteyim. Ben biliyorsunuz yani her zaman açıklıyorum bu haber mevzusunda falan, lütfen bana böyle bu şekilde gelmeni istiyorum.
İlk tartışmanız da neredeyse bundan kaynaklanmış.
Evet, ilk tartışmamızda ilk tanıştığımız anda da ben direkt bir şeyleri hissettim Nihle'ye karşı. En başından bunu söylemiştim. Aynı şeyler...
Daha gitmediği konserden tartışmıştınız değil mi?
Evet mesela yani bunun hani gitmediği konserden dolayı.
Oydu konu.
Evet çok evet iyi bir örnek verdiniz şu anda mesela Öykü Hanım.
Haber vermeliydi falan orada konuşulmuştu.
Ondan sonra ben de bu sabah bir şekilde bir test yaptım kendi kafamca.
Anladım.
Dedim ki her sabah yazarım Öykü Hanım ben. Her sabah günaydın. İşte çıktım, arabaya bindim, sete geldim. Bugün yazmadım. Acaba dedim beni merak edecek mi? Çok düşündüm bunu. O da bana yazmadı. Story attı. Ondan sonra başka gruplarda yazdığını gördüm. Hani her sabah yani 2,5 aydır her sabah bunu yapan insanı bir standarda bağlamışsın, sevgilinsin. Yani merak edersin diye düşündüm.
Ne oldu? Nerede bu? Niye yazmadı der.
Nerede bu, hayrola, her sabah yazardı bu çocuk, bir şey mi oldu başına, bir şey mi geldi diye merak eder diye düşündüm. Onun yerine story attı ve başkalarına mesaj attı.
Ne oldu? Papi oldu kaldı.
Ama başkaları değil bu.
<laughs>
Yani bu beni birazcık çok derinden etkiledi Öykü Hanım. Demek ki merak edilmiyorum anlamına geldi benim için.
Haklı mı abartıyor mu?
Haklı.
Haklı.
Haklı, böyle anlatınca haklı, evet.
Haklı bu arada bunu. <laughs> Ben de kabul ediyorum.
Üst üste gelmiş her şey.
Çok haklı hatta yani.
Yani buradan olayı büyütüp başka yere çevirmesi de normal aslında. Ben daha da devam edebilir diye düşünüyorum ya da belki içinde kalmış olabilir. Ya bunu sözünle bence var yani.
İçinde kaldı evet. Barıştık ama ben biliyorum barışmadık yani. Barıştık ama çözülmedi tabii ki. Ama ben çözeceğim yani. Bundan sonra çok daha dikkat edeceğim.
Ben özellikle benim kadar yüksek olmasını falan da istemiyorum Öykü Hanım.
Halledebiliriz diye düşünüyorum.
Hani
Birinin dengede durması lazım.
Tabii ki de hayır yani aynen öyle.
<laughs>
Sadece hani ben bunları söyledikten sonra bana bunlar yapılırsa yani birazcık da garip kaçacak. Sadece duygularından eminim ki art niyetli olmadığını biliyorum ama kafamda canlandıramıyorum ve anlamlandıramıyorum. Nasıl yani? Biz sevgiliyiz. Biz bir dünya hayal kuruyoruz.
İşte
Çocuklarımızın ismine kadar böyle konuşuyoruz. Nasıl merak etmezsin?
kendin gibi zannettiğin için böyle oluyor.
Galiba öyle oluyor.
Her insan farklı. Nihle de başka bir insan.
Evet.
Senin burada endişen, bir de konuşurken şunu da özellikle dikkat ettim. Nihle'den uzak kaldığında o ara ve bu hasta olduğu süreçte senden de uzaklaştığını düşünüyorsun ve ailesinin etkisi olabileceğine inanıyorsun. Doğru mu?
Olabilir dedim aynen sordum bunu. Dedim.
Ben de yok dedim. Çünkü gerçekten böyle bir şey yok.
Acaba gözden uzak olan gönülden ırak oluyor mu ya mı geldik? Çünkü bazı şeyler üst üste geldi Öykü Hanım, burada bahsettiğim şeyler.
Biraz.
Hani bu ister istemez beni bu düşünceye soktu.
Bu sadece bugün mü oldu yoksa daha önce de devam ediyor muydu?
O arada da bir şeyler yaşadım belli ki.
Yok.
Haber verme olayı evet.
Benziyor mu bu 2-3 güne?
Bu mesaj olayı.
O arada yok, şu anda mesaj olayı zaten çok üstüne düşmüştüm. Her zaman söyledim. Bana lütfen haberini ver. Çok defa uyardım. Çok defa konuştum.
Hı hı.
Her zaman da tatlı tatlı konuştum. Bunun kırmızı çizgim olduğunu defalarca belirttim. Aynı şeyler tekrarlanınca hani sözümün bir manası yok o zaman senin için. Ne geliyor?
Mert'in kıyafete takmasıyla, bu arada Mert ve Buse de, Buse rahatsız, Mert'in de halletmesi gereken bir iş olduğu için bugün bizde değiller, onu da söylemiş olayım.
Ama şey gibi. İşte bak. Şöyle bir durum var. Kıyafet mevzusu ya da dans mevzusu gibi değil. Hani çünkü kıyafeti unutmuş olamam hani.
Kırmızı çizgi deyince hani böyle bir takıldığı bir şey var.
Ha, evet hayır. Şeyden bahsediyorum.
Yani yazmayınca orada ayarı bozuluyor.
Aha. Hayır mesela dans da hani tamam dikkat ediyorum artık yapmıyorum ama unutuyorum onu. O an yazmayı unutuyorum. Çünkü acele oluyor bazen hani insanlar kafası dağınık olabiliyor ya da bir yere yetişiyorsun, vaktin olmuyor. Bu olduğundan kaynaklı. Yoksa bilerek yap.
Ama Oğuz
Yok hayır, sonuç girmedim oraya. Bir şey demedim.
Yok. Çeneni sıkıyorsun ya, ben ona sinirleniyorsun sanıyorum.
Ben de gördüm şimdi.
Hep böyle oluyor.
Haklı.
Ben o zaman öyle düşünüyorum.
Haklı.
Yok hayır. Şimdi diyor ya çok hazır...
Yanlış bir şey söyledim gibi geliyor.
Hayır hazırlanıyoruz. Ondan sonra işte bir koşuşturma, 20 tane kombin değiştiriyoruz. Bir şekilde buraya gelirken güzel gözükmek çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Tamam eyvallah, ben bunların hiçbir kesinlikle katılıyorum, hak da veriyorum. Ama bunları yaparken story atabiliyorsan, birilerine cevap verebiliyorsan aynı gruptayken bana da yazabilirsin o zaman diyorum ben de ister istemez.
Öyle zaten.
insan bazen unutuyor ya.
Ben
Bazen oluyor öyle.
Yani öncelikler tabii ki. Sen öyle düşünüyorsun. Nihle hep senin önceliğin.
Evet ben de aynı şeyi galiba ister istemez ondan bekliyorum.
Ben değil miyim acaba diyorsun.
Bir şekilde sorgulamaya geçiyorum ister istemez.
Yani bu da çok Var mı yorum yapmak isteyen?
Bu algıyı kıracak olan da bence küçük yenge. Yani bu düşünceleri sağlayan nasıl küçük yengemizse
Küçük yenge.
Evet.
bu düşünceni değiştirecek kişi de küçük yengedir yani yaklaşımından kaynaklı.
Evet biliyorum. Zaten düzelteceğimi söyledim.
Ama ben şey konusuna acaba işte hani bir haftaya yakın yoktu ya Nihle. Hani ailesi de istemiyor. Acaba bu yüzden mi bana bir soğuk gelmesi?
Bence o daha önemli bir konu aslında haber vermesinden.
Evet, bu çok büyük bir sorun.
Daha
Ama
Ama öyle olmadığını
çözmeniz
Nihle
söylüyor.
gereken mesele.
etkilendiğini düşünmüyorum Nihle'nin.
Ben de onu söyleyecektim. Ben çok düşünmüyorum.
Ben de Nihle'nin
Çok yakın yani
Ama
etkilendiğini düşünüyorum.
bak.
Oğuz'un bu şekilde düşünmesi de hani Nihle'nin bu kadar hani bir soğuk geliyormuş bir de haber verme olayı. Hani önceliği hani Oğuz hep o olsun istiyor ya. Bu düşünceye kapılması çok normal.
Etkilendi mi Nihle?
Tabii ki.
Ama bu algıyı kıracak olan da küçük yengemiz yani.
Çünkü etkilenecek...
Daha fazla ilgi.
Ya sen şeydi, ailem istemiyor mu demiştin
Kız konuşuyorum burada.
Hayır öyle demedim işte, etkilenecek bir şey yok.
yoksa? Ha.
Çünkü ailem istemiyor gibi bir
Yok istemiyorum.
Çok konuştu, yeter.
şey yok.
Yo, annen sarışın hani böyle çok haz etmiyormuş ya.
Evet sadece...
Temkinli ol demek istemiş bence yani.
Ne? Evet.
Ha evet, biraz daha.
Daha çok dikkat et, daha iyi tanı dedi.
Tanı.
Evet.
Hani acele etme dedi, bu kadar.
Her anne babanın isteyeceği gibi.
Burada kötü bir şey yok bence.
Evet kötü bir şey yok, kötü bir şey söylemedi. Annem Oğuz gerçekten çok seviyor bu arada.
Ama biz düşebiliyoruz öyle şeylerden kaynaklı.
Ama neden kötü bir şey yok ki?
Erkekler takılıyor
Ama
Sarışın iyi tanı
böyle
kızını verecek kadar
bilmem ne.
şeylere.
yeterince değil yani, öyle mi?
Yani... <laughs>
<laughs> Sen orayı bir yumuşatmaya çalış. Bir arayı bulmaya çalış.
Bence Nihle bu saatten sonra dikkat edecektir yani.
Bir rahatlarsa belki bunlara da takılmaz. Oğuzhan ve Dilara.
Bence de.